Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Koray. Bu videomda size daha önceki videolarda bahsettiğim ve şu an yaşam döngüsünü takip ettiğim bir canlı var. Yaşayan Fosil Mix adlı bir kutu almıştım. Onun açılışını yaptım. Ardından suyun içine attım ve sizlerle birlikte takibini sağlıyorum şu an. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup beni destekleyebilirsiniz. Ayrıca bu tarz videolardan da haberdar olmak için bildirim zilini açmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi ben bu yaşayan fosil mix kutusunu yaklaşık olarak 10 gün kadar önce aldım. İlk suya attığımdan itibaren yumurtaların çatlaması zaten videoda da belirtmiştim. 72 saat civarında bir süre alıyordu. Yalnız bunlar 24 saat içerisinde yumurtaları çatlattı ve yaşama başladılar. İlk 72 saat, hatta ilk 5 gün içerisinde çok fazla yumurta vardı. Zaten ilk 3 günün videosunu çektim. Ardından bir hafta sonra tekrar video paylaşacağımı söylemiştim. O bir haftada tam bugüne denk geliyor. Bir hafta içerisinde neler oldu? En son videoyu paylaştığımda yani 50'den 100'den fazla yumurta vardı bunun içinde. Hemen hemen hepsi aynı boyuttaydı. Daha sonrasında pazar günü videoyu yayınlamıştım. Salı günü bir tanesi içlerinden sivrilip daha fazla büyümeye başladı. Ve o daha fazla büyüyen geriye kalanların hepsini yedi. Yani hepsini yedi. Şu an içinde sadece bir tane yaşayan fosil kaldı. Triops diye geçiyor. Tekrarlayayım ben bu canlının adını. Triops diye geçiyor bu canlı. Şu an diğerlerinin hepsini yedi ve tek başına şu minik akvaryumun içerisinde yaşamını sürdürüyor. Bunlar daha önceki videolarda yine bahsettiğim gibi eşeysiz de üreyebildikleri için yaşam döngüsünü 3 ay gibi bir sürede tamamladığında yumurtalarını tekrardan dökecek ve 3 ay sonra ölecek. Yumurtaları tekrar döktüğünde biz de bu suyu kurutup 2 hafta kadar açıkta bırakıp ardından buzluğa atacağız. 2 haftada buzlukta kalacak ve tekrardan yine yaşama döndüreceğiz. Yani yumurtalamaya devam ettiği sürece sonsuza kadar bu varlıktan akvaryumumuzun içinde bir tane olacak açıkçası. Şimdi bunun yakından gösterimini yapacağım sizin için. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Bu dehşet derecede artık deri mi değiştiriliyor, kabuk mu değiştiriliyor denir. Çünkü kabuk haline gelecek dış yüzeyi. Gayet kabuğumsu bir görüntüsü var. Sürekli olarak deri değiştiriyor. Yani her gün bir bakıyorum orada kenarda bir şey duruyor. Onu bu pipetle alıyorum ve öldü zannediyorum. Bir bakıyorum diğer tarafta hareket ediyor ama kabuğunu bırakmış. Yani sürekli olarak büyüyor. Kabuk değişimi, deri değişimi yaparak sürekli olarak büyüyor. Ve büyümeye de devam edecek anladığım kadarıyla. Tamamen büyüdüğünde boyu ne kadar ulaşacak onu bilmiyorum. Wild Triops'lara baktığımda, yani vahşi Triops'lara baktığımda yaklaşık el kadar büyüklükte olanlarını bile gördüm. Ha, bu o kadar büyür mü? Şu akvaryumun içerisinde büyüyeceğini zannetmiyorum. Kaldı ki 3 ay gibi bir sürede büyüse büyüse bir işaret parmağının ikinci boğumuna kadar gelir en fazla. Ama görüntüsü gerçekten iğrenç. Yani bir canlıya ne kadar doğru böyle bir şey söylemek ama Görüntü bakımından maalesef bu canlı size bir görsellik sağlamıyor. Yani akvaryumunuza koyup izleyeyim ne güzel balıkmış, ne güzel canlımış hissiyatı ve izlenimi kesinlikle vermiyor. Bunlar sadece deneysel olarak böyle deneyip bakıp büyütebilirsiniz. Öldükten sonra da Allah rahmet eylesin der postalarsınız. En fazla böyle bir şeye yarar. Yani çok da gerekli bir şey değil. Akvaryumlarda besleyip büyütülecek bir şey kesinlikle değil. Şimdi yakından çekime geçelim ve size canlıyı göstereyim. Hareket et birazcık lütfen. Bazı zamanlarda çok hareketli, bazı zamanlarda hiç hareket etmiyor. Ölü gibi yatıyor, öldü zannediyorum ama maalesef böyle değişik bir tür yani. Şöyle gösterebilecek miyim? Bir bakayım. Sürekli yer değiştirmeye çalıştığı için şöyle. Bu arada bunun ağzı altında. Yani önde bir ağız yok. Şurada gördüğünüz iki tane gözü var. Arkada değişik kıskaç gibi bir kuyruğu var. Tepeden görünüyor mu? Tepeden bir bakalım. Şöyle değişik bir canlı. Bayağı da büyüdü. Yani bu bir hafta içerisinde gerçekten büyüdü. Hani gözle görülebilir bir büyüme sağladı. Şöyle yakınlaştırdım. Şöyle durayım, daha net görebileceğiz. Balık değil, böyle UFO gibi bir şey ya. Değişik bir canlı. Şu dış kısmı anladığım kadarıyla birazcık sertleşecek. Kabuk gibi bir şey olacak. Altında da böyle karides ya da nasıl denir o? Ya karides gibi dokungaçları, böyle değişik şeyleri var. Bir altını dönse ya da yüzeye bir çıksa. Bu arada artık yemlemeyi günde 2'ye çıkarttım. Çünkü attığım yemi direkt olarak yiyor. Kürdan ucu kadar atıyordum. Kürdan ucu kadarını yiyor. Artık zaten kitabında da yazdığı gibi 10 güne falan ulaştığınızda artık yemlerin tamamını tüketiyorsa günde 2 kere yem vermeye başlıyorsunuz. Artık birazcık hareketlen de görsünler seni. <laughs> Ama hareketlenmiyor. O köşede şu an takılıyor. Şöyle görebiliyorsunuzdur umarım, altında hareket eden o garip kolları mı bacakları mı artık neyse. Arkada da gördüğünüz gibi sivri değişik böyle böcek gibi bir şey ya. Hani balık gibi değil. Tatlı suda mı normalde yaşar ondan da emin değilim. Yani normal doğal ortamı muhtemelen tatlı su değildir. Bu çamur bataklık tarzı yerlerde gördüm ben bunun videolarını. Muhtemelen öyle yerlerde yaşıyor. Yani suyu daha fazla bulandırsak mı yaşaması için onu da tam olarak bilmiyorum. Gördüğünüz gibi canlı bu şekilde. Şöyle tekrardan bir yakın plan alayım. Umarım net olarak görüyorsunuzdur. Çünkü gerçekten farklı bir şey. Evet, Triops'un 10. gün videosu bu şekilde. Bir hafta sonra tekrardan yeni bir video yayınlıyor olacağım. Ayrıca Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Bu canlının hafta içerisinde gün gün görüntülerini de story olarak paylaşıyor olacağım. Kendinize iyi bakın.